5. Yasak bölgeye dönüş. Dünyada izinsiz kimsenin giremediği yerler var, kısıtlı bölgeler, mühürlenmiş sınırlar. Bir zamanlar serbest geçişe açık olan ancak zarar gördükten sonra çitlerle çevrili, korunan, zırhlı hale gelen topraklar. Korku değil, bilinç yüzünden. Çünkü her girenin korumadığını öğrendiler. Senin de bu olman gerekiyor. Herkesin basmadığı kutsal bir araziye dönüşmelisin. Zehirli bir ilişkinin ardından ruhun bir tarla gibi harap olur. Her yerde izler, bağıran sessizlikler, görünmeyen ama hala açık olan yaralar ve eğer gerçek sınırlar koymazsan, içeriden zırhını giymezsen tekrar girmelerine izin verirsin. Ve bu sefer kıracakları şey güvenin değil, senin geriye kalanın. Yasak bölgeye dönüşmek, kendini izole etmekle ilgili değil, tamamen sertleşmek ya da korkuyla yaşamak değil, standartlarını yükseltmekle ilgili. Kendi değerini bilmek, egodan değil, deneyimden. Geriye bakıp şöyle demek, filtresiz teslim olan, her şeyi haklı çıkaran, dayanılmaz olanı bile dayanan o eski benim versiyonumdan hiçbir şey kalmadı. Muhtemelen tekrar yaklaşmaya çalışacaklar. Önce nostaljiyle, sonra suçlulukla, sonra vaatlerle. Çünkü zehirli insan için senin uzaklığın bir son değil, bir meydan okuma. Erişememek onları rahatsız eder. Artık mevcut olmaman onları incitir. Çünkü seni sınırsız, özgür bir alan olarak görüyorlardı. Ve şimdi ilk kez kaldırdığın duvara çarpmadan tekrar giremeyeceklerini fark ediyorlar. Stoacılık intikamı öğütlemiyor ama açıklığı öğütlüyor. Ve açık olmak, buraya kadar geldin, bu artık senin yerin değil demeyi öğrenmektir. Çünkü sınırlar koymazsan iyi olduğunu göstermiyorsun. Kendini yıkan şeye erişilebilir hale getiriyorsun. Ve bu er ya da geç sana pahalıya patlayacak. Yasak bölgeye dönüşmek, enerjini altın gibi korumaya başlamaktır. Kırmızı işaretleri romantize etmeden tanımak için öğrenmektir. Bahanelerle geri dönen birinin yüzüne bakmak ve titrememektir. Duyguların kapıyı birazcık açman için yalvarsa bile düşmemektir. Çünkü birazcık yeniden girmeleri ve tekrar harap etmeleri için yeterlidir. Ayrıca acı verecek. Çünkü hala diğerini kurtarabileceğine inanmak isteyen bir parçan var. Her şeyin düzelebileceğine, bu seferin farklı olacağına inanmak isteyen bir parçan. Bu parçanın ölmesi gerekiyor. Çünkü ölmezse sen ölürsün. Saygı istenmez, icra edilir. Eylemlerle, kararlarla, yokluklarla ve birisi sınırlarını aştığında uyarı verilmez, erişimi kesilir, nefretten değil, onurundan. Artık sana yaklaşmak isteyen herkesin layık olduğunu göstermesi gerekiyor.
Ve eğer layık değilse olduğu yerde kalmalı, dışarıdan bakmalı, artık hakkı olmayan verimli bir toprağı izler gibi. Sen duygusal turistler için bir toprak değilsin. Yalnız hissettiğinde sadece gelenler için bir sığınak değilsin. Sen sağlam bir topraksın, kutsal bir yersin ve artık seni sahip olduğunda koruyamayanlar için yasak bir bölgesin. 6. Merak için bile geriye bakma. Çölde hayatta kalan gezgin arkasında bıraktığı kumu izlemek için durmaz. Kum tepeleri ne kadar güzel olursa olsun, fırtınalar ne kadar acı verirse versin, eğer başını çevirirse ritmini kaybeder, durur, kurur, gömülür. İnsanlarla da aynı şekilde işler. Eğer çıkmayı başardıysan geriye bakma. Ne özlem için, ne şüphe için, ne de merak için. Çünkü bazen tekrar sıkışıp kalmak için basit bir bakış yeterlidir. Geriye bakmak her zaman fiziksel olarak geri dönmek anlamına gelmez. Bazen eski bir sohbeti gözden geçirmek, bir sosyal medya hikayesini gözetlemek, gerçekten o kadar kötü müydü diye kendinize sormak yeterlidir. Ve orada kendini aldatma başlar. İdealizasyon, hafızanın bozulması, kendini sabote eden, belki abarttığını, belki bir kez daha deneyebileceğini fısıldayan kısmın başlar. Bu aşk değil, bu bir bağımlılık, rutine, tanıdık olanı, acı çektiğin yerde olma alışkanlığına. Sadece o yaranın olmadan nasıl yaşanacağını bilmiyorsun. Beyin, nörobilime göre toksik bir bağ ve bir uyuşturucu arasında ayrım yapmaz. Her ikisi de dopamin salgılar, her ikisi de seni bağlar, her ikisi de acı içinde canlı hissettirir. Bu yüzden geriye bakmak masum değildir. Aynı zehire maruz kalmak ve sana zarar vermeyeceğini ummaktır. Stoacılar geçmişteki insanları parmakla engellemekten bahsetmezler. Mantıkla engellemekten bahsettiler. Kararlılıkla, ayrım yapma yeteneğiyle, bilgenin anın duygusuna kapılmadığını, ancak uzun vadede daha iyi olanı seçtiğini söylediler. Ve geriye bakmak hiçbir zaman daha iyi değildir. Hiçbir zaman gerekli değildir. Sadece sönmüş olması gereken bir ateşi besler. Baştan çıkarılacaksın. Evet, tabii ki yalnızlık, şüphe, boşluk anları olacak. Diğer kişinin seni düşünüp düşünmediğini, başka biriyle olup olmadığını, değişip değişmediğini bilmek isteyeceksin. Ama bu sana yardımcı olmaz. Sana katkı sağlamaz, seni iyileştirmez, seni sürükler. Çünkü geçmişe çok fazla bakan kişi şimdiki zamanla tökezler. Ve sen aynı taşa bir dürtüyü kontrol etmeyerek tekrar tökezlemek için çok fazla acı çektin. Eğer kapıyı kapattıysan içeri bakmak için açma. Kendi değerini özlenip özlenmediğine göre ölçme.
Hatırlamayı bir işaret ile karıştırma. Bazen hatırlamak sadece bu, bir zihinsel refleks, bir davet değil, bir çağrı değil, geri dönmek için bir neden değil ve eğer baştan çıkarılırsan dur, nefes al, hisset ama harekete geçme. Dürtünün geçmesine izin ver, bir dalga geçer gibi. Çünkü zamanında durmazsan son gücünle yüzdüğün aynı karanlık denize tekrar gireceksin. Geriye bakma. Ne korku için, ne gurur için ama çünkü sen orada ne olduğunu zaten biliyorsun. Yeni bir şey yok, daha iyi bir şey yok. Sadece hatıraların kılığına girmiş harabeler var ve senin hayatın ileride. Yürümeye devam et. Bakışları sert, kalbi gelecekte olanı odaklamış. Çünkü oradan çıkmayı başardıysan, kendini yeniden inşa ettiysen, tekrar ayağa kalkıyorsan, şimdi seni durdurabilecek tek şey geriye bakmaktır. 7. Sessizliğin cümlelerinden daha çok konuşsun. Yeni dövülmüş bir bıçak kesmek için gürültü yapmaya ihtiyaç duymaz. Onun varlığı, hassasiyeti, kararlılığı, saygıyı empoze eder. Sessizliğin de böyle olmalı, keskin, içe dönük, kesin. Yaralamayı aramaz ama küçümserlerse iz bırakır. Sessizlik sesin yokluğu değildir, gücün varlığıdır. Ve onu hakim olduğunda herhangi bir konuşmadan daha net konuşur. Zehirli bir ilişkiden sonra en güçlü dürtülerden biri kendini açıklamaktır. Ne hissettiğinizi, ne çektiğinizi, ne beklediğinizi söylemek, diğerinin anlamasını aramak. En azından bu sefer dinler. Ama bu sadece bir yanılsamadır. Seni asla anlamaya niyeti olmayan biri tarafından anlaşılma ihtiyacı. Ve orada kaybedersin. Çünkü her kelime bağlantıyı sürdürdüğün bir ipliktir. Sessizliği seçtiğinde stratejik bir karar alıyorsun. Artık korkudan veya teslimiyetten susmak değil söz konusu. Konuşmanın bir kapıyı açmak olduğunu ve senin kapını zaten kapattığını anlamakla ilgilidir. Konuşmanın bir oyunu davet etmek olduğunu ve senin zaten oyun tahtasından çıktığını anlamakla ilgilidir. Çünkü bu bağdan öğrendiğin bir şey varsa, bazen öz sevgi hiçbir şey söylemeyerek ifade edilir. Sessizlik rahatsız edicidir, rahatsız eder, tahrik eder, silahsızlandırır. Çünkü cevap vermeyen birini manipüle etmek imkansızdır. Artık mesafesini haklı çıkarmaya ihtiyaç duymayan birinin iradesini çarpıtmak mümkün değildir. Gerçekten sessiz kalan, gerçekten açıklama yapmadan giden, zihinsel oyunlar için yer bırakmaz. Sadece bir boşluk kalır ve bu boşluk acıtır. Çünkü seni vermiş olduğu kişi için en kötü ceza, tam ve geri dönüşsüz ilgisizliğindir. Stoacılık hissetmemeni söylemez. Dürtüyle tepki vermemeni söyler. Anlık duyguların eylemlerini kontrol etmesine izin vermemeni söyler. Kendi kendinin sahibi olmanı söyler, içinde her şey yanarken bile.
Ve bu uygulamada sessizlik disiplindir, dirençtir, olgunluktur. Kaosa doğrudan bakmak ve içeri girmemeyi seçmektir. Her şeyi deneyecekler. Zayıf noktalarına dokunacaklar. Bir cümlenizi karşınıza kullanmak, kurbanları oynamak, sizi tekrar sürüklemek için arayacaklar. Ama eğer kararlı kalırsan, derin bir nefes alır ve cevap vermezsen mesaj kaydedilir. Artık bıraktığın zayıf kişi değilim ve bu tepkinizden beslenen biri için dayanılmazdır. Karıştırma, sessizlik karakter eksikliği değildir. En saf haliyle karakterdir. Boğazında yanarak söylemek istediğin her şeyi sahip olmak ve onu bırakmamayı seçmek. Çünkü değmeyeceğini biliyorsun. Çünkü birini dinlemeye zorlaman gerektiğini anlıyorsan, o zaman asla bir konuşma olmamıştır, bir yargılamadır. Ve sen artık kendini savunmaya devam etmek için burada değilsin. Sessizliğinin her şeyi söylemesine izin ver. Kafasında yankılanan yankı olsun, açıklığa kavuşmayan şüphe olsun, açıklamasız son olsun. Çünkü biri ne yaptığını biliyorsa sessizliğin en net hükümdür. Ve biri bilmiyorsa gözyaşlarıyla ne kadar açıklarsan açıkla anlamayacak. Sus. Kendini saklamak için değil, kendine barışının herhangi bir cümleden daha değerli olduğunu öğretmek için. Artık son sözü söyleme ihtiyacın olmadığını. Çünkü son söz hiçbir şey dememektir. 8. Sizi hala bağlayan tüm ipleri koparın. Bir kuklacının emirlerini bağırmaya ihtiyacı yoktur. Sadece iplerin sağlam kalmasına ihtiyacı vardır. Küçük bir çekiş, ince bir hareket ve sizi tekrar dans ettirirler. Ne kadar uzakta olursanız olun, hala sizi birleştiren ipler varsa sizi kontrol etmeye devam ederler. Bu yüzden gerçekten özgür olmak istiyorsanız hepsini koparmalısınız. Bir tanesi değil, bazıları değil, hepsi. Ve sadece onlarla konuşmayı bırakmaktan bahsetmiyorum. O kişiye hala sizi bağlayan her görünmez noktayı kesmekten bahsediyorum. Çünkü bir zehirli ilişkiden çıktıktan sonra çoğu zaman fiziksel olarak gidersiniz. Ama duygusal olarak hala oradasınız. Suçluluk, hatıra, umut, bozulan sözler olabilir diye bağlısınız. Ve bu düşmanla uyumaya devam etmek kadar yıkıcıdır. Çünkü beden gider ama zihin zincirlenmiş kalır. İpleri koparmak, kendinize karşı radikal bir dürüstlük eylemi yapmak anlamına gelir. Hangi kısmınızın hala bir işaret beklediğini sormak, hangi kısmınızın bir gün o kişinin değişeceği, sizi değer vereceği, pişman döneceği fikrine tutunduğunu, hangi kısmınızın sosyal medyalarını kontrol ettiğini, fotoğrafları sakladığını, cevaplar arayarak her konuşmayı zihninde tekrar tekrar geçirdiğini ve bunu bir kez gördüğünüzde kendinizi cezalandırmayın ama kesin.
Kökten. Stoacılar apateia'dan bahsederler. Bu, bir kişinin yıkıcı tutkular tarafından yönetilmediği için içsel özgürlüğü elde ettiği bir durumdur. Mesele hissetmemek değil, hissettiklerinizin kölesi olmamaktır. Ve ipleri koparmak tam da bununla ilgilidir. Kendiniz üzerindeki hakimiyeti geri kazanmak. Çünkü bu bağlar canlı olduğu sürece, görünmez olsalar bile huzurunuz gerçek olmayacak. Kırılgan, koşullu, geçici olacak. Tüm ipleri kesmek ayrıca bu hikayede oynadığınız karakteri bırakmak anlamına gelir. Kurtaran, affeden, bekleyen, dayanan olmayı bırakın. Artık o versiyon değilsiniz. Artık bir şey kanıtlamanız gerekmiş gibi davranmaya devam edemezsiniz. Bu ilişki bitti. Ve hala oynadığınız bir rol varsa artık temsil edilmeyen bir oyunda sıkışıp kalmışsınız ama hala enerjinizi tüketiyor. Ve evet, acı verir. Çünkü tamamen bırakmak geri dönüş olmadığını kabul etmektir. Mükemmel bir kapanış olmayacak. Şiirsel adalet, sinematografik pişmanlık olmayacak. Sadece sessizlik var ve bu sessizlik boşluk gibi, kayıp gibi hissedilir. Ama bu özgürlüğün bedelidir. Çünkü bir şeyin olmasını beklediğiniz sürece, en küçük ipe bile tutunduğunuz sürece gücünüzü hala teslim ediyorsunuz. İpleri koparmak, kafanızda bile konuşmayı bırakmaktır. Size ne yaptıklarını, ne dediğinizi, ne sustuğunuzu tekrar tekrar tekrarlamamaktır. Tahriklerine yanıt vermemektir, hatta zihninizde bile. Yeniden buluşma senaryolarını hayal etmemektir, numaralarını silmektir. Sadece daha fazla bölümü olmayan bir hikayeyi besleyen anıları ortadan kaldırmaktır. Ve her şeyden önce seni özleyip özlemediklerini, seni düşünüp düşünmediklerini, ayrılığın onlara acı verip vermediğini sormayı bırakmaktır. Çünkü bunların hepsi ipler. Bazıları ince, bazıları kalın ama hepsi aynı derecede tehlikeli. İpleri kopardığınızda yalnız başınıza kalırsınız. Ve bu korkutabilir. Çünkü artık bahaneler yok. Artık suçu başkasına atamazsınız. İyileşmeniz gerekiyor, büyümeniz gerekiyor. Sıfırdan, kimseye bağlı olmadan kendinizi yeniden inşa etmeniz gerekiyor. Ama gerçek huzur burada başlar. Sizi arayıp aramadıklarına, adınızı anıp anmadıklarına, sizi hatırlayıp hatırlamadıklarına bağlı değil. Gerçek, derin sessizlikten doğan huzur. Nostalji karşısında kırılmayan ve eğer bir zamanlar şüphe ederseniz, o ipi tekrar çekmeyi düşünürseniz, hala bir şeylerin olduğunu görmek için bunu hatırlayın. Kendinize zarar vermeniz gerekiyorsa biri için var olduğunuzu hissetmek, O zaman bu aşk değil, bağımlılıktır. Ve siz ilerlemenizi engelleyen bir ipin ucuna takılı yaşamak için doğmadınız. Kesin, güçlü bir şekilde, suçluluk duymadan, çünkü tüm ipleri kopardığınızda gerçekten özgür olmaya başlarsınız.